Kıskanmak 16. Şimdi daha mı iyi oldu? Gerçekler acıtır ama asla yok etmez. Yıllar sonra gelen beklenmedik bir dönüş, herkesin hayatını altüst ederken, Halit'teki değişim artık inkar edilemez bir hal alıyor. Bu değişim, geri dönüşü olmayan sonuçlara mı yol açacak? Böyle olmasını istemezdin, biliyorum. Ama oldu. O tren kaçtı ve artık teselliye yer kalmadı. Kıskanmak dizisinin 16. bölümünde, Nalan en büyük korkusuyla yüzleşiyor. Babasını kaybetme ihtimaliyle sarsılan Nalan, geçmişte yaptığı hataların bedelini ağır bir pişmanlıkla ödemek zorunda kalacak. Diğer yandan Cemal, gerçekleri ortaya çıkarmaya çalışırken Mediha'nın kurduğu tehlikeli oyunun içine düşüyor. Ancak Cihan, bu karanlık düzenin peşini bırakmıyor. Tüm riskleri göze alarak gerçeklerin izini sürmeye kararlı. Cihan'ın bu kararlılığı, Halit ve Mediha'nın gizli planlarını birer birer bozmaya başlarken, tüm dengeler kökten değişiyor. Ve yaşanan onca kaosun ortasında, beklenen an nihayet geliyor. Seniha ile Cihan arasındaki aşk artık başlıyor. Gerçeklerin ortaya çıktığı, duyguların sınandığı bu çarpıcı bölümü kaçırmayın. Kıskanmak 16. bölüm, izleyiciyi ekran başına kilitleyecek.